Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte eski okulum Özel Altın Kanatlar Havacılık ve Mesleki Teknik Anadolu Lisesi'ne geldim. Ama mezun oldum. Ne zaman? iki bin on sekiz Haziran ayında mezun oldum. Ve iki bin on sekiz Ağustos'un birinde işe başladım arkadaşlar. Ve okulda ilk işe başlayan kişi de benim. İlk mezun olan kişi de biziz. Ama işte ayrıcalığım var. <laughs> Evet. Bu sıralarda Kadir'cim ne anılarımız geçti değil mi? Şurada matematik dinlerdik. Ne bileyim biyolojimiz oldu. Her şeyimiz oldu ve duygulandım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar okulumuzun bahçesindeyiz. Burada yine dört yıl top sektirdiğimiz, şurada voleybol oynadığımız, ne bileyim şuralarda bir şeyler yaptığımız. Burada da uçağımız. Ve okulumuzda motor reverse kaportası var burada. Reverse cover. Kadir'cim orada şey getir bana. Reverse pompasını getir. Ana. <laughs> Kırıldı. Vay be. Önceden arkadaşlar bunun ne olduğunu bilmiyordum ama şimdi uçak teknisyen yardımcısı olduğum için şimdi bunun hangi parçası ne olduğunu bilebiliyorum. Ama bu biraz kırıma uğramış. Yani biraz hasarlı. <laughs> Şurada yine basketbol falan oynuyorduk. Biz burada turnuva falan yapıyorduk. Şurada, şurada bir yerde de Delimi'nin evi var arkadaşlar. Abdü'nün. Onu da söyleyeyim yani. <laughs> Tabii yani futbol kariyerim az da olsa.
Bu ağaç neler çekti bizden ya.
Bu ağaç var ya. Şurada başka bir ağaç vardı falan. O ağacı söktük. Yani işte buranın şeyi bizde projesi. on iki A olarak buranın proje-, projesini biz yaptık. Şurada ne bileyim okulumuzun koridorundayız. Şurada merdivenlerden az çıkmadık arkadaşlar. İşte birinci İnönü Zaferi bin dokuz yüz yirmi bir falan işte bunları hep öğrendik yani. Yani tasavvuf konusunda yazılan ilk eser. Söyle. Divan-ı Hikmet kardeşim. Şimdi okulumuzun rehber öğretmeni Gözde Ünal'ın yanına gidiyoruz. Girelim öğretmen odasına. <laughs> Merhabalar hocam.
Merhabalar Emrullah'cığım.
Okul, okulunuzu ziyarete geldim.
Hoş geldin.
Yarı YouTuber, yarı uçak teknisyeni olarak. <laughs> Hoş bulduk.
Hoş geldin. Nasılsın, iyi misin?
Sağ olun, siz nasılsınız hocam?
Ben de iyiyim. Seni gördüm. Daha iyi oldum.
Teşekkür ederim. Biz de öyle.
Peki ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
İyi hocam. İşte kışın sezonumuz yavaş olduğu için
Hı hı. Hı hı.
Uğraşıyoruz. Sizler nasılsınız?
Uğraşıyorsunuz. Biz de okuldayız. Biz de öğrencilerimizle ilgileniyoruz.
Ne güzel hocam.
Uçak bakım yardımcı teknisyeni olarak çalışıyordun, değil mi?
Aynen, aynen.
Peki önerir misin arkadaşlarına?
Tabii ki de. Şimdi Antalya'da bir de turizm daha çok olduğu için önerebilirim.
Hı hı. Hı hı.
Aynen hocam.
Önerebilirsin. Peki uçak bakım teknisyenliği açısından sana bu okul neler kazandırdı, neler kattı?
Bu okulun ilk başta bir yani dostluk kazandırdı.
Hı hı.
Çünkü hocalarımız olsun sizin gibi, arkadaşlarımız olsun.
Hı hı. Teşekkür ederim.
Mesela hala arkadaşlarımla görüşüyorum.
Hı hı.
Mesela kamerama Kadir olarak. <laughs> Aynen.
<laughs> Öğrencilerimizden.
Aynen hocam.
Hı hı.
Sonra işte dersler olarak biraz katkıda oldu.
Hı hı.
Ondan sonra iş imkanı. Tabii stajda büyük bir katkı oldu.
Hı hı. Hı hı.
Öyle katkıları oldu hocam işte.
Okulumuzun vermiş olduğu modüller var mesela.
Aynen.
Modül konusunda B bir, B üçte sekiz tane modül, B ikide dallara göre farklılık gösteriyor.
Evet.
Uçak gövde motor dalında altı tane, uçak elektroniğinde yedi tane modül veriyoruz.
Aynen.
Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü'nün istediği modüllerden. Peki gövde motor dalından <laughs> mezunsun.
Aynen hocam.
Gövde motor dalında almış olduğun B iki kategorisindeki modüller ya da diğer modüller senin için çok büyük bir avantaj sağladı anladığım kadarıyla.
Tabii ki de, tabii ki de. Tabii ki de.
Ee, söylediğin gibi aslında hani Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü'nün modül kredilendirmesine baktığın zaman birçok aslında meslek yüksekokulu yani iki yıllık ön lisans programının vermediği modülleri okulumuz verebiliyor.
Tabii.
Bunlar sana bu konuda katkı sağladı.
Aynen.
Hı hı. Sen de gövde motor mezunu olarak almış olduğun modüllerin katkısı olduğunu düşünüyor musun sana?
Aynen hocam. Yani tabii ki de. Şimdi belli bir üniversiteler yani şey veremiyor, modül veremiyor.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi yeni yeni başlayan bir üniversiteler var, üniversiteler var.
Hı hı.
Onlar işte modül veriyor. Ama şimdi abiler diyor sen lise, lise mezunusun. Niye bu kadar modülün var? Bilmiyorlar ki altın kanatlarda mezun olduğumu.
Altın Kanatlar Havacılık Lisesi olarak aldığın modüllerin etkisini görüyorsun tabii ki.
<laughs> Aynen. Tabii ki de, tabii ki de. Şimdi zaten e, Anadolu Üniversitesi'ne gidiyorum.
Hı hı.
Modül sınavların için.
Hı hı.
üç, dört, beş Nisan'da da var modül sınavımız.
Hı hı. Bunu da Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü düzenliyor, değil mi?
Modül ona... Aynen, aynen, tabii.
Hani onun doğrultusunda bu modülleri alabiliyorsun.
Aynen.
Sınavlara giriyorsun. Hani buradan e, ilgilenen öğrencilerimize, arkadaşlarımıza da duyuralım istersen.
Tabii.
Hani eksik kalan modülleri daha sonra Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü'nün açmış olduğu sınavlarla tamamlayabiliyorlar.
Tabii. on sekiz yaşını dolduranlar.
Hı hı. on sekiz.
İngilizceye de gerek yok. Bir de onu da not alayım.
Heh. İngilizceye gerek olmadan on sekiz yaşında dolduran öğrenciler bu modülleri, geri kalan modüllerini tamamlayabiliyorlar.
Aynen. Tamamlıyorlar. Aynen.
Güzel. Ee, sen okulumuz hakkında bilgi sahibisin. Bir de ilgilenen, merak eden, isteyen arkadaşlar varsa izin verirsen onlar için de anlatmak isterim.
Tabii ki de. Tabii ki de.
E, dokuzuncu sınıfta biliyorsun bütün dersler, bütün liselerde dersler aynı.
Aynen.
Okulumuzda ekstra olarak mesleki gelişim dersi mevcut. onuncu sınıftan itibaren alan seçimleri başlar. Uçak bakım alanı okul, okulumuzda uçak bakım teknisyeni yetiştiren alandır, kısımdır. Senin de okumuş olduğun kısım.
Tabii.
onuncu sınıfta alanını seçer öğrenci. Daha sonra on birinci sınıfta dal seçimi olur. Dal seçimi uçak elektroniği ve uçak gövde motor dallarından birini tercih edebilirler. Uçak bakım alanı iki dala ayrılır çünkü. Hani bu noktada öğrencinin tercih etmiş olduğu dala göre modülleri oluyor. Sen de gövde motor mezunu olarak altı modüldü sanırım.
Elektronik oluyor hocam B bir.
B bir kategorisinden altı modül.
Aynen.
Tabii uçak bakım teknisyeni olunca bu noktada daha bilgili olunuyor.
Tabii tabii. Şimdi mesela okuldayken böyle üstüne oturarak konuşmuyoruz zaten.
Hı hı. Yani hani e, tüm bu modüllerin katkısını birebir bizzat sen görebiliyorsun.
Tabii. Tabii.
Bunların farkını ayırt edebiliyorsun.
Tabii.
Normal bir lise çıkışlı öğrenciyle Mesleki Teknik Anadolu Lisesi, Havacılık Lisesi mezunu öğrencinin arasındaki farkı görebiliyorsun.
Tabii ki de.
E, bu noktada bizim e, okul olarak şöyle bir durumumuz söz konusu oluyor. Uçak elektroniği dalını da bitirse, gövde motor dalını da bitirse öğrenci uçak bakım teknisyeni ünvanı ile mezun oluyor. İş, işe başladığı zamanda da e, sen yardımcı teknisyen olarak şu an çalışıyorsun değil mi?
Tabii ki de. üç modüller tamamladıktan sonra bir de beş yıl çalışma süresini doldurduktan sonra işte C S'lik mi ne diyeyim yetki sınavına giriyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani
Yetki sınavına girdikten sonra artık tamamen lisansını almış mı oluyorsun?
aynen. Aynen imzalı uçak teknisyeni olmuş oluyorum.
Hı hı. Hı hı. Yani lisansını alıyorsun ve tam donanımlı bir uçak bakım teknisyeni oluyorsun anladığım kadarıyla.
Aynen. Aynen. Aynen.
Güzel. Ee, okulumuzda da bu imkanlar mevcut.
Tabii.
Uçak bakım teknisyeni olarak. Bir de velileri de özellikle <laughs> ilgilendiren bir durum. Okulumuzda devlet teşviği bulunuyor. Sizin zamanınızda sanırım çok denk gelememişti <laughs> devlet teşviği.
Maalesef. <laughs>
Ee, iki senedir okulumuzda devlet teşviği de mevcut. Ee, devlet teşviği bulunan uçak bakım alanının bulunduğu okullardan bir tanesiyiz. Ee, hani bu noktada öğrenciler için mesleğe yönlendirme konusunda da veliler açısından da çok uyumlu bir durum oluyor. Hani güzel bir durum oluyor.
Aynen.
Ee, sonuç olarak bir de merak ettiğimiz, özellikle öğrencilerimizin merak ettiği bir nokta var. <laughs> Sayın Emrullah Boyacı.
Ta- tahmin edebiliyorum.
Tahmin edebiliyorsun, biraz daha duygusal durumlar böyle. Ee, şöyle söyleyeyim. Şimdi biz anlatırken, mesela ben ortaokullara sunumlara gidiyorum.
Evet.
Sunumlarda anlatırken işte uçak bakım teknisyeni, tekniker, yüksek tekniker diye üniversite bazında bahsediyorum. Ama tabii lisans sahibi teknisyen de olunması gerekiyor.
Ee, bir de e, şu maaş durumları var. Ondan bahsedebiliyor muyuz acaba?
Valla hocam şimdi maaşlar çok güzel maaşlar var.
Çok güzel.
Yani dışarıdan normal işlere göre daha güzel maaşlar var.
Evet. Hı hı.
Havacılıkta tabii pilotluk olsun mesela, kabin ekibi olsun, ne bileyim uçak teknisyenlik olsun.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Güzel maaşlar var ama şirketten şirkete fark ediyor tabii ki de.
Tabii, tabii.
Yani beklediğiniz maaşlardan eminim ki vardır. <laughs> Yani düşündüğünüz maaşlardan.
<laughs> Şu an e, faal olarak çalıştığın için sanırım bu konuda çok fazla bir şey diyemiyoruz ama e, yani hani bu noktada yalancı durumuna düştüğümü sanmıyorum.
Aynen. Diyemiyorum hocam. Aynen.
E, tabii biz birebir konuşmalarımızdan biliyoruz ama hani bunu bu şekilde söylemiyorsun anladığım kadarıyla.
Aynen.
Ama e, gerçekten hani maaş konusunda da öğrencilerin beklediklerinin çok çok üstünde rakamlarla da karşılaşabiliyorlar.
İnşallah.
Değil mi? <laughs> Bu biraz da e, kişinin kendini geliştirmesiyle, donanımıyla da alakalı.
Tabii. Tabii.
Mesela o e, heh, iş deneyimi, bunlardan mesela staj konusu çok çok önemli.
İş deneyimi falan olsun. Staj. Aynen.
Okulumuzda stajyerlerini kendisi ayarlayan, kendisi bulan bir okul.
Aynen.
Hani e, öğrencimiz olarak sen de bilirsin. Bu noktada ha, varsa tanıdığınız bir şeyiniz tabii ki yardımcı oluyoruz ama diğer türlü herkesin havalimanında tanıdığı olması biraz hani e, tuhaf <laughs> olurdu.
Tabii. Lazım.
Olmadığı için biz kendimiz de buluyoruz. Hani ayarlıyoruz. Bu noktada veliye ya da öğrenciye bir sorumluluk yüklemiyoruz staj konusunda da.
Tabii.
Bu da sizin için çok önemli değil mi işe başlarken?
Bayağı bir avantaj. Şimdi üniversiteler yani yanıma stajyer gelen üniversiteler ben zor buldum diyor.
Hı hı.
Yani stajyerini.
Hı hı.
Üniversiteler de ayarlayamıyor stajyerini. Ne bileyim Türk Hava Kurumu olsun.
Hı hı.
Mesela ERA'ya gittim. ERA'da da geliyormuş bazı şeyler.
Hı hı. Bir önceki videomda.
Aynen bir önceki. Bundan önceki şuradaki videomda. <laughs>
<laughs>
Onlar işte zor yani stajyere. Çünkü sadece burası yok.
Hı hı.
Aksu'ya açıldı bir. Ne Eskişehir Anadolu Üniversitesi var.
Hı hı. Hı hı.
Kayseri var. Daha özel okullar var yani sadece burası yoktur.
Hı hı. Hı hı.
Ama yani stajyeri bulmak gerçekten de çok zor.
Evet. Peki havacılık sektörünün içerisinde bulunan birisi olarak e, gençlere, alttan gelecek olan öğrencilere ya da diğerlerine havacılık sektörünü önerir misin? Hani ileriye dönük olarak söylemek istedikleri neler olabilir?
Tabii ki de öneririm hocam.
Hı hı.
Şimdi uçaklar. Yani şimdi şu uçakları kendi kendine kalkıyor iniyor. Yani otopilotu var, şey var.
Hı hı. Hı hı.
Ama kendi kendine uçuyor bu uçak. Ama kendi kendine tamir edemiyor. İnsan hücresi olarak değil yani. Tabii şimdi Antalya Havalimanı'nda hangar projeleri var zaten.
Evet, çok güzel. Hı hı.
İstanbul'da yani üçüncü havalimanı açıldı. Yeni havalimanı.
Hı hı.
Yani ülke gelişiyor. Yani sadece dünya değil, Türkiye de çok geliş, gelişiyor.
Hı hı. Hı hı.
İlk yerli arabamız oldu. Niye yerli uçağımız olmasın ki?
Hı hı.
Çok güzel söylüyorsun.
Aynen.
Hani e, o dediğin noktada da yani evet bir pilot, otopilot onlara yapabilir ama e, o uçağın havalanabilmesi için asıl gereken tam donanımının, bakımının yapılmış olması gerekiyor.
Aynen. Aynen öyle.
Bu noktada da ihtiyaç Emrullah Boyacı gibi uçak bakım teknisyenlerine geliyor, değil mi?
<laughs> Uçak. Tabii. Tabii ki de. Eğer okulun fiyatını falan söylersiniz.
Ama yok, fiyat konusundan bahsedemem.
Bahsedelim.
Sen nasıl maaşından bahsedemiyorsan biz de fiyattan bahsedemiyoruz.
Okul. Yani şimdi okulda mesela ben kayıt olmak istiyorum diye- diyen biri ne kadar kayıt olabilirim diye sorsalar.
Hı hı. E, fiyat konusundan bahsedemiyorum ama dilerse iletişim bilgilerimizi ekranda bir yerde verebiliyorsak eğer daha sonrasında <laughs> hani onunla alakalı verebiliyorsak okulumuza davet edebiliriz.
Çalışırız. <laughs> Evet.
Hani fiyat konusunda bilgi almak isteyen eğer velilerimiz, öğrencilerimiz olursa okulumuza bekleriz. Ee, okulumuzda burada kurucularımızla görüşebilirler. Müdürümüz, müdür yardımcımızla, muhasebemizle hani oturup konuşuruz. Bizim istediğimiz havacılık sektörüne istekli, hevesli, meraklı öğrenciler. Çünkü o öğrenciler eninde sonunda başarılı oluyorlar.
Aynen.
Yani e, çok çok büyük not ortalamaları ya da ne bileyim işte çok dahi deha olmalarını istemiyoruz. Okulumuza da biz hani o şekilde öğrenciler istiyoruz.
Aynen.
Sabah sekiz buçuktan dördü çeyrek geçeye kadar ders veriyoruz çünkü burada. Ve e, burada hafta sonları, cumartesi günleri de dokuzdan on bir ve on ikinci sınıflarımız için kurslarımız var.
Hafta sonları da şey var herhalde. Kurslarım.
Hafta içinde gene kalmak isterse öğrenci etütlerimiz var. Tüm bunları yapabilmek için, zaman ayırmak için öğrencinin çok az da olsa ilgisinin olması gerekiyor. Yani sevmeyen bir öğrenci zorla burada tutamayız. Hani bu noktada ona da sıkıntı olur, bizim için de sorun olabilir. Ama biraz bir ilgisi varsa, hevesi varsa, uçakları seviyorsa ya da havacılığı seviyorsa, işte e, gövde motor dalı, uçak elektroniği dalı. Mesela ben şöyle anlatıyorum çocuklara ortaokulda. Diyorum ki arabanın içerisine bindiniz. Arabanın içinde işte radyoyla alakalı, sesle, ışıkla alakalı, farlarla alakalı bir sıkıntı varsa bunu uçak elektroniği gibi düşünebilirsiniz.
Aynen.
Ya da işte kaputun altında motorda bir sıkıntı varsa, işte duman çıkıyorsa, bir şeyler oluyorsa bunu uçak gövde motor gibi düşünebilirsiniz.
Değil mi?
Hani buna, aa hocam ben o zaman gövde motorcu olayım, ben o zaman işte uçak elektronikçi olayım diyen çocuklar olduğu zaman biz verim alabiliyoruz.
Aynen. İlk bir yani dokuzuncu sınıftan başlayan biri bence ilk sorulması gereken soru uçak nasıl uçar?
Hı hı. Evet, evet.
Yani ilk bir onu araştırsın, ondan sonra okula gelsin.
Evet, hani e, o konuda mesela bu soruyu sorduğumuzda da e, o dokuzuncu sınıflara da hani rehberlik için gidiyorum bazen. Onlara da söylüyorum. <laughs> Onlara da söylüyorum mesela. Bu soruyu sorduğumda o kadar mükemmel cevaplar alıyorum ki. Yani evet, doğru cevaplar verenler de var, yanlış cevaplar verenler de var ama böyle bir hevesle, bir istekle anlatıyorlar. Bu benim için çok önemli.
Aynen.
Evet. Bir ricam olacak.
Tabii.
Şimdi bu videoyu izleyecek arkadaşlar var.
Hı hı.
Ya buradan ya da buradan izleyecek. Neyse. <laughs> Şimdi okula girecekler, kayıt yaptıracaklar.
Hı hı.
Böyle yani Emrullah Boyacı olarak bir özel bir indirim tarzında bir şey. Yani yüzde üç olsun, yüzde beş olsun.
<laughs> Tabii tabii yapabiliriz. Ee, Emrullah Boyacı adıyla okulumuza geldiğinizde okulumuza kayıt olmak isterseniz bu noktada sizlere de bir e, bursluluğumuz, bir bursumuz, indirimimiz olacaktır.
Adıyla. Aynen. Çok teşekkür ediyoruz.
<laughs> Rica ediyorum.
<laughs> Bu konular anlattığınız için çok teşekkür ediyorum.
Rica ediyorum, rica ediyorum.
O- Okulunuz ve sizin üzerinize çok başarılar.
Çok teşekkür ederim.
Gerçekten de yani havacının önü açık olduğu için
Hı hı.
yani bunu devamını nasıl getirebilirim?
<laughs> E, havacılığın önü açık olduğu için havacılık okulları da çok çok önemli.
<laughs> Tabii önemli. Yani.
Hani e, bu noktada biz de sana çok teşekkür ediyoruz.
Tamam.
Senin gibi e, bu alanda ilerleme kaydeden, çalışan, işe başlayan öğrencilerimizin olması bizleri de ayrıca gururlandırıyor, ayrıca mutlu ediyor.
Çok teşekkür ederim.
Ben de başarıların devamını diliyorum.
Çok sağ olun hocam. <laughs>
Rica ederim.
Evet arkadaşlar, okulumuzdan şimdi çıktık. Uçak teknisyeni nasıl olunur ve okulumuza bak sizin için yüzde on indirim yaptım. Yani bak değerimi bilin. Emrullah Boyacı olarak gelin. yüzde on indiriminizi yapın yani. Evet arkadaşlar, videom bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenin. Kanalıma abone olun. Okulun linki de şurada. Şuraları bir yere koyarım artık. Görüşmek üzere.